It starts with
Merhaba gençler, ben Eren Güventürk, fizik öğretmeni. Konumuz tek yarıkta kırınım ve girişim. Arkadaşlar, dalga mekaniği konusunda su dalgalarında kırınım ve girişimi, ışıkta da Young deneyi yani çift yarıkta girişim deneylerini daha önceki derslerimizde işledik. Bugün tek yarıktaki ışık dalgalarının girişimini inceleyeceğiz. Şunu vurgulamakta fayda görüyorum arkadaşlar. Eğer su dalgalarındaki kırınım ve girişim ve ayrıca Young deneyi de konularını tam anlamadıysanız lütfen o konuları tekrar bir çalışıp ondan sonra bu tek yarıktaki kırınım olayını anlamaya çalışmanızı tavsiye ediyorum. Şimdi gençler, gelelim bugünkü konumuza. Şimdi biz Young deneyinde çift yarık yerine tek yarık kullanılırsa girişim deseni oluşur muydu oluşmaz mıydı diye bir sorduk kendimize. Cevap evet, oluşurdu. Ancak çift yarıktaki gibi net bir desen gözlenemezdi arkadaşlar. Gözlenemezdi. Pekala arkadaşlar. Bakın burada da Young deneyindeki ana fikir aynıdır. Noktasal bir ışık kaynağını biz tek yarıktan geçirdiğimiz zaman bu yarık arkadaşlar ışığın kırınımına sebep olacak ve bu yarık aralığındaki geçen tüm ışık fotonları, tüm ışık tanecikleri birer noktasal ışık kaynağı gibi davranacak ve dairesel dalga üreten bir kaynak gibi davranacak. Biz Young deneyinde arkadaşlar, Young deneyinde her bir yarık, iki yarığın her birini birer noktasal ışık kaynağı gibi kabul ediyorduk. Burada da tek farklılık arkadaşlar, omega aralıklı yarığın üst ve alt uçlarında birer tane dairesel dalga üreten kaynak varmış gibi, aynı fazlı kaynak varmış gibi kabul edeceğiz. Ve girişim desenimizdeki tüm özelliklerimiz arkadaşlar birkaç istisna ile beraber Young deneyindekiyle hemen hemen aynı olduğunu göreceksiniz. Şimdi arkadaşlar, o halde biz temel mevzuyu Young deneyindekiyle aynı olduğunu söylemek şartıyla, yani karanlık saçak, aydınlık saçak merkezi, aydınlık doğrusunun üzerine A0 merkezi aydınlık saçağın oluşması, bunların tamamı Young deneyiyle aynı. Fakat birazdan şimdi farklılıkları söyleyeceğim. A0'ın büyüklüğü, şu bu falan biraz değişecek. Nedir onlar? Evet. Şimdi gençler, çift yarıkta yani Young deneyinde A0 dahil tüm saçak genişlikleri delta x dediğimiz kısım aynıydı. Ancak tek yarıkta bu konumuzda A0 diğer saçakların iki katı olacak arkadaşlar. İki katı fazla olacak. Yani diğer A1, K1, A2, K2 gibi diğer saçakların genişliği delta x ise A0 merkezi aydınlık saçağımız arkadaşlar 2 delta x genişliğinde olacak. Bunu unutmuyoruz. Başka farklılık, çift yarıkta delta x dediğimiz arkadaşlar formülümüz neydi? Lambda L bölü D çarpı N'di. Peki tek yarıktaki delta x saçak aralığımızın genişliği aynı arkadaşlar, hiçbir farklılık yok. Sadece D yerine omega işaretini koyuyoruz. Nedir omega? Arkadaşlar tek saçağımızın, tek yarığımızın genişliği, yarık genişliği burada omega ile belirtiyoruz. Evet. Arkadaşlar çift yarıkta A0 dahil tüm aydınlık saçakların parlaklıkları aynı olduğunu söylemiştik. Yalnız tek yarıkta arkadaşlar A0 yani merkezi aydınlık saçak en parlaktır. En parlaktır. A0'dan sonra üst ve alta gidildikçe hemen şurada göstermek istiyorum arkadaşlar. A0'dan sonraki aydınlık saçaklar üst ve alta indikçe arkadaşlar bu aydınlık saçakların parlaklıkları gitgide azalır. Biz ondan dolayı net oluşmaz demiştik zaten. Hani Young deneyinde de oluşur. Çift yarıkta, tek yarıkta da bir girişim deseni oluşur. Ancak tek yarıktaki girişimde arkadaşlar diğer aydınlık saçaklar parlaklığı gitgide azalır ve net gözlenmez hale gelebilir diyoruz.
Gençler çift yarıkta beyaz ışık kullanılırsa ne olduğunu anlatmıştık. Ne demiştik? İşte aynı parlaklıkta oluyordu, değişiklik olmuyordu. Sadece farklı renklerde aydınlık saçaklar oluşuyordu. Tek yarık deneyinde ise burada ise arkadaşlar beyaz ışık kullanıldığı zaman A0 dediğimiz merkezi aydınlık saçağında beyaz renkli bir saçak oluşuyor. Diğer aydınlık saçaklar ise arkadaşlar farklı renklerde oluşuyor ve parlaklıkları gitgide azalıyor arkadaşlar. Bunları unutmayalım. Bakın şu parlaklık mevzusunu bir size grafikle anlatmaya çalışayım. Şimdi diyelim ki bu bizim saçak ekranımız olsun, perdemiz olsun. Perdemiz arkadaşlar merkezi aydınlık saçağın olduğu kısımda 2 delta x genişliğinde biliyorsunuz. Burası en parlak oluyor. Parlaklığın en fazla olduğu saçağımız oluyor. A0'dan yukarı ve aşağı inildikçe aydınlık saçakların, bakın görüyorsunuz arkadaşlar, parlaklık oranları azalıyor. Gitgide azalarak sıfırlanıyor. Dedim ya çift yarıkta böyle bir olay gerçekleşmiyordu. Bütün saçaklar aynı parlaklıkta ışık veriyordu. Ama burada tek yarıklı deneylerde arkadaşlar A0 en parlaktır. Sonra A0'dan alta ve üste indikçe aydınlık parlaklığımız azalır arkadaşlar. Gençler çift yarıkta yol farkını eğer lambdanın tam katıysa aydınlık saçak olur diyorduk. Eğer buçuklu çıkıyorsa yol farkı, kaynaklara olan yol farkı buçuklu çıkarsa karanlık saçak olarak vurgulamıştık. Burada arkadaşlar bir farklılık, işte burayı çok önemsiyoruz. Tek yarıkta yol farkı lambdanın tam katıysa bu kez karanlık saçak olacak diyoruz. Ve buçuklu katıysa aydınlık saçak oluyor. Bir de formülde küçük bir değişiklik var arkadaşlar. Bakın biz çift yarıkta yol farkı aydınlık saçaklar için n lambda, eğer karanlık saçaksa n-1 bölü 2 lambda olarak eşitliyorduk yol farkını. Ama tek yarıkta lütfen buraya dikkat edin arkadaşlar. Aydınlık saçaklar bir kere buçuklu olacak. Karanlık saçaklar tam olacak. Fakat aydınlık saçağın buçuklusunda arkadaşlar şu işarete dikkat etmenizi istiyorum. Bakın burada eksiydi. Çift yarıkta. Tek yarık deneyimizde artı olacak burası. Yani n artı 1 bölü 2 lambda olarak aydınlık saçağı eşitlemiş olacağız arkadaşlar. Gençler yine çok önemli bir kavram olan çift yarıkta da çok önemsediğimiz herhangi bir saçağın A0'a merkezi aydınlık saçağı uzaklığına xn dersek bu xn çift yarık için nasıl bulunuyordu? Aydınlık saçaklarda n çarpı delta x olarak, karanlık saçaklarda ise n-1 bölü 2 çarpı delta x olarak buluyorduk. Şimdi tek yarıkta bu konumuzda arkadaşlar herhangi bir saçağın, herhangi bir noktanın A0'a olan uzaklığına xn dersek xn aydınlık saçaklar için n artı 1 bölü 2 çarpı delta x, karanlık saçaklar için ise arkadaşlar xn eşittir n delta x olarak bulacağız. Evet, ne demiş birinci soruda? Tek yarıkta yapılan kırınım deneyinde x noktasının yarık uçlarına olan uzaklıkları yani yol farkı 3 lambda, y noktasının yol farkı 4,5 lambdadır. Kullanılan ışığın dalga boyu lambda ise x ve y hangi saçaklara denk gelir diye sormuş arkadaşlar. Hemen diyoruz ki gençler bakın bizim ekranımız bu olsun. Ekranda bir A0'ımız var. Bir de diyelim ki burası x noktası, burası y noktası verilmiş. Bunlar hangi saçak olacak onları soruyor bize. Diyor ki x'in yol farkı yani fantımızdaki yarığın uçlarına olan yol farkımız arkadaşlar 3 lambda olarak verilmiş. Y'ninki ise 4,5 lambda olarak belirtilmiş. Gençler tek yarıkta artık unutmayacaksınız. Tam katıysa lambdanın burası karanlık saçaktır ve eşittir arkadaşlar.
N çarpı lambda olarak ifade ediyoruz. O halde lambdalar giderse burası ne oldu? Arkadaşlar 3. karanlık saçakmış. Yani X noktası 3. karanlık saçakmış. Geldik Y noktasına. Bakın 4,5 lambda yol farkı olduğuna göre, yol farkı 4,5 olduğuna göre bu buçuklu olduğu için bir kere burası aydınlık saçaktır. Bunu işaretlerken arkadaşlar ne yapıyorduk? N artı 1 bölü 2 çarpı lambda diyorduk. O halde lambdalar gitti. Burası 4,5, burası 0,5, buraya eksi olarak geçerse arkadaşlar N dediğimiz şey 4. aydınlık saçak olarak bulmuş oluruz gençler. Evet. Diğer sorumuz arkadaşlar. Lambda dalga boylu ışıkla tek yarıkta yapılan girişim deneyinde A0'ın üst ve alt noktalarında oluşan 3. aydınlık saçaklar arasındaki uzaklığa D1. İkinci karanlık saçaklar arasındaki uzaklığa D2 demişiz. Bunlar arasındaki oran nedir diye soruyor. Bakın güzel bir soru arkadaşlar. Şimdi olayı şöyle düşünelim. Bakın bizim bu ekranımız. Burası A0. Diyor ki bana işte 3. aydınlık, üst taraftaki 3. aydınlık ile efendim alt taraftaki 3. aydınlık arasındaki mesafeye D1 demiş. Yine üst taraftaki ikinci karanlık saçak ile efendim yani K2 ile diyelim daha doğrusu K2 ile alt taraftaki K2 arasındaki uzaklığa da arkadaşlar D2 demiş. Ve bunlar oranlı soruyor. Peki biz nasıl buluyorduk arkadaşlar, hatırlıyor musunuz? Xn eşittir. Eğer aydınlık saçak ise arkadaşlar bunlar n artı 1 bölü 2 çarpı delta x diyorduk. Eğer bu karanlık bir saçağa denk gelmişse direkt n çarpı delta x olarak vurguluyorduk. Şimdi D1 dediğimiz aydınlık saçaklar arasındaki mesafe. O halde yazıyorum. Bakın A3 dediğimiz arkadaşlar buna üst diyelim. Üst taraftaki A3'ün A0'a uzaklığını bulacağım ben. Üst A3 eşittir. Nedir arkadaşlar? Aydınlık olduğu için n artı 1 bölü 2. Yani 3 artı 1 bölü 2 çarpı delta x1. Delta x1 dediğimiz ne arkadaşlar? Saçak genişliğimiz biliyorsunuz. Şimdi de alt. Alttaki A3'ün yerine yazıyoruz. Bu direkt arkadaşlar ne oluyor? 3 artı 1 bölü 2 çarpı delta x. Delta x. O zaman ne oldu? Bakın burası 3,5 delta x. Burası da 3,5 delta x. Dolayısıyla bu ikisi arası toplam mesafe yani D1 ne çıktı arkadaşlar? D1 7 delta x olarak çıktı. 7 delta x çıktı. Şimdi K2 ile K2 arasındaki mesafeyi bulacağım. Diyorum ki K2'yi yazarken arkadaşlar biz nasıl yazıyorduk K2'yi? Direkt bu artık karanlık olduğu için tam katıydı. 2 çarpı delta x diyorduk. Bu üst K2, bir de alttaki K2 yazdığımız zaman A0 olan uzaklığını bu da 2 delta x olursa o zaman bunların aradaki mesafesi 4 delta x olur arkadaşlar. Dolayısıyla bana D1 bölü D2'yi sorduğu için D1'imiz 7 çıktı, D2'miz 4 çıktı. Cevabımız 7 bölü 4 olarak bulmuş olduk gençler. Evet, üçüncü sorumuz. Tek yarıkta kırınım deneyinde lambda 1 dalga boylu ışık kullanıldığında dördüncü karanlık saçak oluşan yerde lambda 2 dalga boylu ışık kullanıldığında ikinci aydınlık saçak oluştuğuna göre lambda 1 bölü lambda 2 nedir diye sormuş. Bakın gençler şimdi. Biz ne diyoruz? Aynı noktadan bahsettiğimize göre lambda 1 kullandığımda dördüncü karanlık saçakmış. Şimdi bir kere K4'ü ben bir yazayım. K4 nasıl yazılıyor arkadaşlar? Karanlık saçaklar biliyorsunuz tam katıydı.
O halde 4 çarpı delta x1 diyorum. Diğeri neydi arkadaşlar? İkinci aydınlık. O halde A2'yi ben nasıl yazıyordum? A2'nin merkezi aydınlığa olan uzaklığını arkadaşlar 2 artı 1 bölü 2 çarpı delta x olarak yazıyordum. Delta x 2 olarak yazıyordum. Şimdi bunlar aynı noktaya denk geldiğine göre eşitleyebilirim demektir. Yani 4 delta x1 eşittir. Şurası ne yapar arkadaşlar? 2,5 yapar. 5 bölü 2 delta x2 yapar. Şimdi neden delta x1 delta x2 yazdım? Çünkü dalga boyları farklıymış. Açıyorum şimdi bunları. 4 çarpı L lambda 1 bölü omega çarpı arkadaşlar n eşittir 5 bölü 2 çarpı L çarpı lambda 2 bölü omega çarpı n. Şunlar değişmediği için bunlar gitti. Bunlar gitti arkadaşlar. Bu da gitti. Ne oldu şimdi bakın burası. Şu 2 buraya çarpı olarak geçerse 8 lambda 1 eşittir 5 lambda 2. Bana lambda 1 bölü lambda 2'yi sorduğu için lambda 1 bölü lambda 2 eşittir arkadaşlar 5 bölü 8 olarak bulursunuz. Evet, diğer sorumuz ne demiş? Tek yarıkta kırınım deneyinde paralel ki perde ile fan arasında hava varken 4. aydınlık saçak olan nokta 9. karanlık saçak oluşması için perde ile fan arasına konulacak sıvının kırıcılığı ne olmalıdır? Bak, güzel bir soru. Şimdi arkadaşlar hemen başlayalım. Diyoruz ki 4. aydınlık saçak demiş. O halde A4'ü ben nasıl yazıyordum? Bunlar buçukluk katıydı biliyorsunuz arkadaşlar. Dolayısıyla 4 artı 1 bölü 2 çarpı delta x1 diyorum. Bu 9. karanlığa denk geliyormuş belli değişiklik yapıldığı zaman. Yani K9 eşittir arkadaşlar direkt 9 delta x2 diyorum. Bunlar aynı nokta olduğuna göre eşitleyebilirim bunları. Yani yazıyorum. 4.5 4.5 yaptı. Delta x1 eşit olmalıdır 9 delta x2'ye. Bunları da açalım arkadaşlar. Şurayı 9 bölü 2 olarak yazalım biz. Delta x1 yazıyoruz şimdi. L lambda bölü herhangi bir değişiklik yok. Sadece hava ve farklı sıvılar konulmuş. Omega çarpı 1 diyorum. Önce arkadaşlar 4. aydınlıktayken 1'miş, hava varmış. Sonra arkadaşlar 9. karanlık olduğunda 9 çarpı L lambda bölü omega, ancak buraya nasıl bir indis koymam gerek bilmiyoruz. Onu yazdık. Şunlar bakın gitti arkadaşlar. Şunlar gitti. Şu 9'ları da sadeleştirebilirsem arkadaşlar ne oldu bakın burada. Şimdi şurasını n, burasını 2 ile sadeleştirirsem n eşittir ikilik bir kırılma indisi koymam gerektiğini görmüş oldum. Evet gençler. Son sorumuzda diyor ki tek yarıkta kırınım deneyinde 5. karanlık saçağın oluştuğu noktada 2. aydınlık saçağın oluşması için fan düzlemi ok yönünde kaç derece döndürülmelidir? Evet gençler, şimdi ona bakalım. Önce bizim 5. karanlık saçağımızmış eğer normal duruyorsa böyle. O zaman diyorum ki K5 eşittir. Neydi arkadaşlar? Karanlık saçaklar tam katıydı. 5 çarpı delta x. Delta x'i yazalım neyse. Delta x1 diyelim. Sonra bunun ikinci aydınlık A2 olmasını istemiş. Yani 2 artı 1 bölü 2 çarpı delta x2 diyorum. Bunları eşitlememiz gerekiyor. 5 delta x1 eşittir 2.5 delta x2. Şimdi gençler şu delta x1 ve 2'yi açalım. Buraya diyoruz ki 5 L lambda bölü arkadaşlar L lambda bölü omega çarpı n Eşittir. Burası 5 bölü 2 yazalım. Çarpı L lambda bölü şuraya n diyorum. Şimdi omega'yı nasıl yazacağız? Bakın arkadaşlar. Şimdi ben fantı omega dedim şu aralık. Ok yönünde kaç derece döndüreceğim bilmiyorum. Öyle bir döndürecekmişim ki bakın ben döndürünce neyi aslında değiştirmiş oluyorum? Bakın şurası omega iken ben bu omega'yı değiştirmiş oluyorum. Buraya omega üssü diyorum bakın. Omega üssü diyorum. Zaten dikkat ederseniz omega burası omega iken bunu ben bu şekilde döndürdüğümde oluşacak şekilde bakın şu şöyle döndüğü zaman şunu alıp buraya getirirseniz siz eğer buradan yani şu omega dediğimiz kısım bu şekilde döndüğünde şurada şöyle bir dik yüzey oluşacak bakın. O halde benim şuradaki açıyı soruyor bana zaten. Değil mi? Artık şu açıklığım bu şekilde geldiğinde dik yarık genişliğim burası oldu. Buna ben omega üssü diyeyim. Şimdi ben buradaki açıyı bulmak için mesela sinüs alfayı alsam, sinüs alfayı nedir? Karşı bölü hipotenüs değil mi? Omega üssü bölü omega. Eğer şu değeri bulursam ben sinüs açısını bulmuş olurum demektir. O halde yazıyorum şimdi buraya omega üssü diyorum. Çünkü bu değişecek. Şu 5'ler gitti arkadaşlar. Lambdalar, L'ler gitti. N'ler gitti. Ne oldu şimdi bakın omega üssü. Omega üssü arkadaşlar. Şimdi şu burada kalanlar ne? Şurada kalan sadece 1 bölü omega eşittir. Burada kalan da 1 bölü 2 omega üssü. O halde 2 omega üssü eşittir omega. Dolayısıyla omega üssü bölü omega, bakın çünkü bana o lazım. Ne oldu arkadaşlar? 1 bölü 2 olarak bulundu mu? Bulundu. Peki sinüsün hangi değeri 1 bölü 2'dir arkadaşlar? Tabii ki de 30 derecesi. Yani sinüs 31 bölü 2 olduğuna göre alfamız 30 derece döndürülmesi gerekiyormuş diye anlıyoruz arkadaşlar. Evet gençler, geçmiş olsun. Arkadaşlar tekrar hatırlatıyorum bakın. Çift yarıktaki deneyde de tek yarıktaki girişim deneyinde de arkadaşlar yorum sorularına fazla çözmedim gördüğünüz üzere. Neden? Çünkü zaten onları konu anlatımı yaparken hatırlarsanız Young deneyinde özellikle 10 madde ile soru kıvamındaki 10 yorumu belirtmiştim. O yorumları izlerseniz arkadaşlar işte size 10 tane farklı yorum sorusudur. Evet, bir dahaki derse görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.